Doğal Düşün TV hoş geldiniz. Bu programda domates yapraklarımızın neden sarardığını anlamaya çalışacağız. Öncelikle şunu belirtelim ki domatesin yaprakları sararıyorsa, daha doğrusu bütün sebze fidelerinin yaprakları sararıyorsa bu bitkiler belli nedenlerden dolayı stres altındadır ve bu stresi gidermek sizin elinizdedir. Muhtemelen eksik yapılan bir adımdan dolayı veyahut da sizin çok elinizde olmayan bazı nedenlerden dolayı bitki stres altına girmiştir ve yapraklarını sarartmaya başlar. Fide döneminde yaşadığımız yaprak sararmaları ve fideyi toprağa aldığımız zaman yaşadığımız sararmaların da nedenleri farklı olabilir. Domatesin iyi bir sezon geçirebilmesi için daha tohum alma zamanından, tohum dezenfeksiyonundan ve tohum saklama şartlarını hepsini o dönemi bir bütün olarak ele alırsak bu aşamadan başlayıp tohumu çimlendirme, fideyi yetiştirme, fideyi toprağa dikme ve bundan sonraki aşamalarda bakımı ve beslemesini doğru yapmak zorundayız. Bunun için önce iyi bir fideleme süreci yaşamamız lazım. Yani doğru fideleme dönemi yaşayarak sağlıklı, güçlü, kuvvetli fideler oluşturabildiğimiz zaman sezon içerisinde yaşayabileceğimiz birçok sorunu da önceden bertaraf etmiş oluyoruz. Bu yaprak sararmaları da 3 aşağı 5 yukarı fide dönemlerinde yaşayacağımız yaprak sararmaları o anlık bize etki gösterecektir. Ancak o anlık etki göstermeyip de toprağa aldıktan sonra da yaşayacağımız yaprak sararmaları ta fide döneminde en başta yaptığımız hataların zincirleme reaksiyonu olarak devam edecektir. Domatesin genel olarak hangi ortamlardan hoşlandığını veya hoşlanmadığını bilirsek bu yaprak sararmaları ve diğer bize sorun çıkartabilecek bir takım konuları da anlamış oluruz. Domates aşırı gübreyi sevmez. Özellikle azotun çok fazla verilmesi domatese hiç iyi sonuçlar vermez. İkincisi, taze gübreyle yapılan şerbetler yaprakların üzerine değdiği zaman bir takım sorunlar çıkartır. Havalardaki ani değişikliklere karşı çok toleranslı bir bitki değildir. Aslında domates genel olarak dışarıdan gelecek bir takım etkilere çok fazla tolerans gösterebilecek bir bitki değildir. Çok fazla sularsınız sıkıntı yaratır. Az sularsınız sıkıntı yaratır. Fazla gübre verirsiniz sıkıntı yaratır. Az gübre verirsiniz sıkıntı yaratır.
Çok sıcak olur ayrı bir dert, çok soğuk olur ayrı bir dert. Domates biraz daha üzerinde özen gösterilmesi gereken bir bitki. Aslında bir bakıma bu tepkisi iyidir. Yani biz anlarız ki domatesle ilgili yetiştirme sırasında bir hata yapmışız ve bize hemen bir bildiri gönderir. Der ki benim şuyum eksik, benim şuyum fazla. Önemli olan bunu anlayabilmek. Bütün bitkiler, sadece domates için söylemiyorum, bütün bitkiler bir takım uyarılar verir. Herhangi bir azot eksikliği, fosfor eksikliği, potasyum eksikliği, fazla su, az su, aşırı sıcak, aşırı soğuk, bu konularda yaşadığı stresleri hemen yapraklarıyla, bitkinin kendi yapısıyla beraber bize bir takım sinyaller, bir takım mesajlar göndererek verirler. Önemli olan bizim bunları alabilmemiz, anlayabilmemiz ve doğru teşhis koyduktan sonra doğru tedavi yöntemleri uygulayabilmemiz. Fide yetiştiriciliği sırasında kullandığımız toprağın kalitesi çok önemli. Toprağın kalitesi ne kadar iyiyse bu yaprak sararmalarıyla ilgili yaşayabileceğiniz sıkıntıların çok büyük bir kısmını önceden halletmiş oluruz. İkincisi genelde yaşadığımız yanlış sulama. Üçüncüsü fazla veya eksik olan besin maddeleri. Dördüncüsü yetersiz ışıklandırma. Beşincisi fide döneminin son aşamasında sertleştirme dediğimiz işlemi doğru yapılmamasından dolayı toprağa aldığımız zaman yaşadığı nakil şokudan dolayı yaprak sararmaları da yaşayabiliriz. Belki de daha ileri şekilde fidemizin ölmesi neden olabilir. Besin elementlerinin eksiklikleri de domatesdeki yaprak sararmalarında hemen karşımıza çıkan nedenlerden biridir. Bu yaprak sararmalarına neden olan besin elementleri azot, potasyum, magnezyum, çinko, demir ve manganezdir. Bunların azı veya fazlası bize bir şekilde yaprak üzerinde belirtiler vererek yaprağın sararmasına neden olurlar. Ortamda yeterli azot yoksa yapraklar solgunlaşır, yenileri küçük çıkar ve düşmeye karşı çok büyük eğilimlidirler. Yeni yapraklar kıvırcıklaşırsa, eskiler solup dökülürse, bakın kıvırcıklaşma önemli. Kıvırcıklaşırsa, eski yapraklar solup dökülürse bu da potasyum eksikliğinden dolayıdır. Hemen organik bir potasyum kaynağıyla pansuman gübreleme yaparak bu sorunun da üstesinden gelebiliriz. Damar aralarında sararmalar varsa bu da magnezyum eksikliğinden olur ki Epsom salt kullanarak üstesinden gelebiliriz.
Yaprakların üzerinde kahverengi lekelerin görülmesi, üstünden bahsediyorum, alttan değil. Üstünde kahverengi lekelerin gözükmesi çinko eksikliğindendir. Sadece çinko açısından doğal bir materyal tavsiye edemeyeceğim ama balık emisyonları çinko açısından da çok zengin olduğu için balık emisyonlarıyla bu tarz bir durumda pansuman tedbir olarak kullanırsak bu sorunu da bu şekilde aşma şansımız olur. Yapraklar açık yeşil, hatta beyaza doğru giden bir yeşil şekline bürünmeye başladıysa o zaman da demir eksikliği var demektir. Şimdi bakın, demir eksikliği konusu çok garip bir konu. Toprağınızda, yani bahçenizin o toprağının çok derinlere girmeyin, yüzeyinde bile inanılmaz derecede demir elementi var. Ancak bunlar bitki için yarayışlı olmadığı ve indirgenmediği için bitkinin kullanabileceği forma bunun için çok fazla bir şey ifade etmez. Toprağın içerisinde demir çivi koymanız veya herhangi bir metal koymanız toprağın içerisindeki demir eksikliğini ortadan kaldırmaz. Bu biraz sıkıntılı bir durumdur, çok detaylı bir durumdur. Onu da isterseniz başka bir videoda mümkün olduğunca anlatmaya çalışalım. Çünkü demirle ilgili bir takım, demir gübresiyle ilgili bir takım böyle videolar, bilgiler ortalıkta uçuşuyor. Çok doğrudur, değildir konusunu o zaman daha masaya yatırmaya çalışırız. Belki ağaçlarına demir çivi çakmaya çalışıp da demir eksikliğini ortadan kaldırmaya çalışan arkadaşlar da belki biraz faydalanmış da olurlar o zaman. Bir başka element eksikliğinden dolayı yaprakların sararması durumu da yapraklar normalde bu şekilde işte sağa sola doğru çıkış eğilimi içerisindedir. Yapraklar böyle üst üste gelişmeye başlıyorsa, bir de hafif böyle lekelemeler yapmaya başladıysa o zaman da bilin ki manganezle ilgili bir sıkıntınız var. Bu mangan eksikliğiyle ilgili de langbenit denilen bir maden vardır. Sulpomak diye aratırsanız internette karşınıza çıkar. Bununla ilgili bir gübreleme yaparsanız bu tarz etkilerden uzaklaşmış olursunuz. Yani genelde eminim ki böyle hiçbir zaman karşılaşmadınız ama karşılaşmayacağınız anlamı taşımaz. Yapraklar böyle üst üste çok nadir olarak gelişme gösterir fideler. Genelde bu manganezle ilgili çok fazla sıkıntı çekmeyiz. Ancak yine de bilgilerimiz arasında olsun diye verdim. Bu da yaprak sararmalarına neden olabilir fide üretimi sırasında. Yine fide üreticiliği sırasında en önemli şeylerden birinci sıraya koyduğumuz kalitesiz toprak veya toprağın kalitesi. Kullandığımız fide üretimi sırasında kullandığımız toprağın kalitesi çok önemlidir. Yani direkt bahçe toprağıyla fideleme yapmak çok doğru değildir. Özellikle domatesin kökleri çok nazik, çok hassastır. Dışarıdan aldığınız bahçe toprağı genelde küçük Ebatlara geldiği zaman sulama dengesizliği yüzünden taş gibi olur ve bunun içerisinde domatesin kökleri gelişme gösteremez. Bununla birlikte fide üretimi sırasında kullandığımız toprağın içerisinde de fazla gübre varsa, ki özellikle azot fazla ise mutlaka ve mutlaka yapraklarda sararma yaşarsınız. Çünkü ufak bir alanda çok fazla azot var. İlk dönemler içerisinde bizim fidemiz çok fazla besin maddesine ihtiyacı olmamakla birlikte biz sulamayla beraber çözünen bu dar alandaki yüksek konsantrasyonlu gübreleri fidenin içerisine pompalamaya çalışır. Bu şekilde ihtiyacı olmayan bu besin maddeleri yüzünden de yaprakları sararmaya başlar. Hatta ileri derecede toksik etki göstererek ölürler. Domates yapraklarının sararması ile ilgili başka bir sorunumuz da sulama ile ilgili sorundur. Özellikle fide dönemindeki sulama ile ilgili yapabileceğimiz hatalar yüzünden domates bitkimiz şoka girecektir. Strese girecektir ve bunu hemen yapraklarıyla size anlatmaya çalışacak. Bunu engellemek için çok doğru bir sulama periyodu oluşturmanız lazım. Hatta fideleme sırasında bu tarz malçları kullanarak nemin, toprağın neminin mümkün olduğunca kaybolmamasına yönelik uygulamalar da yaparsanız size ciddi faydalar sağlar. Herhangi bir malç olabilir. Bu perlit olabilir, vermikülit olabilir, otlar olabilir, saman parçaları olabilir, taş, minik çakıl taşları olabilir. Ne olursa olsun önemli değil. Önemli olan bizim toprağımız içerisindeki nemimizi çok fazla kaybederek sulama ile birlikte fidemizi şaşkına çevirmek durumunda kalabiliriz. Çünkü gerekli gereksiz sulama ihtiyacı hissedeceksiniz. Toprak kurudukça siz vereceksiniz. Toprak kurudukça siz su vereceksiniz. Ve fide de artık ne yaptığını bilemeyecek ve mutlaka ve mutlaka bir strese girecektir. Domates fidelerinizi veyahut da toprağa diktiğiniz domatesinizi çok böyle seyrek sularsanız nem eksikliğinden dolayı yapraklar kuruyabilir. Siz uzun süren bir kuraklık sonrası veyahut da sıcak havalarda uzun süreli domatesini sulamadığınız zaman toprak kuruduktan sonra aşırı sulamayla birlikte toprak içerisindeki besin maddelerinin ani şekilde çözülmesi ve bunun bitkinin ani bir şekilde alması neden olursunuz. Gün içerisinde 3 öğün yemek yemek zorunda olan bir insana 5 öğün, 6 öğün yediklerinin 2 katı vermeye çalışırsınız. Nasıl ki kendi bünyenizde böyle bir sıkıntı yaşarsınız, domates fidesi de mutlaka ve mutlaka sıkıntı yaşayacaktır. Bunu önlemek için düzenli bir sulama periyodu oluşturun. Yani öyle çok kulak asmayın. Domates çok su istemez. 15 günde 20 günde bir su verin gibi tavsiyelere sakın ve sakın kulak asmayın. Çünkü hiçbir toprak birbirine benzemez. Onun su tutma kapasitesi farklıdır. Sizin toprağınızın su tutma kapasitesi farklıdır. Bitkilerin ne zaman ne kadar su istediklerini, ne kadar suya ihtiyacı oldukları ve bunları nasıl belirleyeceğiz konusunda da bir video çekeriz. Genel olarak sulama konusunda neler yapabileceğimiz konusuna da bakmış oluruz. Domatesleri fide de olsun, toprak içerisinde de olsun sert sularla sulamayın. Sert sularla suladığınız zaman daha önce topraktan çektiği bitki besin maddelerini kendi bünyesinden bu sefer toprağa vermeye başlar. Toprak üzerine böyle beyazımsı bir tabaka veyahut da işte yer yer beyazlıklar görüyorsanız suyunuz serttir. Sert suyla sulanan fideler veya bahçeler bu tarz sıkıntılı bir durum yaşarlar. Bunun önüne geçmek için suyunuzu mutlaka mutlaka dinlendirin. Sertleşmesini önleyecek, yumuşatacak bir takım önlemler alın. Fidemizi yetiştirdik. Çok güzel fide yaptık. Yaprakları sararmadı. Çok güzel pişirdik. Çok güzel sertleştirdik. Dışarıya diktik. Nakil şoku yaşamadık. Ancak sezon içerisinde yapraklarımız sararmaya başladı. Özellikle alt yapraklarımız sararıyor. Bu gayet doğal bir durum olabilir. Çünkü yaprağın bir ömrü vardır. Bu ömrünü tamamlamış olabilir. Bir diğer konu, özellikle azot mobil bir elementtir. Yapraktan gövdeye, gövdeden yaprağa doğru ani hareketler yaşayabilir. Ortamda azotu eksik bulan bitki yeni yapraklar çıkartabilmek için eski yapraklara azotu çeker ve yeni yaprakları oluşturmaya çalışır. Onun için eski yapraklar muhtemelen sararmaya başlar. Bu durumlarda alt yapraklarda sararma varsa azotla ilgili bir sıkıntımız vardır. Yaşlanmışsa, atılması gerekiyorsa budayarak bundan uzaklaştırabiliriz. Veyahut da demek ki bir parça daha azota ihtiyacı varmış bu bitkinin deyip azot da koyabiliriz. Ancak burada işte azotu kullanma konusunda sıkıntı çekiyoruz, yanlışlar yapıyoruz. Bitkimiz büyük olsun, kocaman olsun, dalı yaprağı çok fazla olsun deyip azot koyarsanız bu sefer çiçeklenme yapmaz, size meyve vermez. Yemyeşil bir bitki yetiştirirsiniz. Başka bir işe yaramaz. Tek tük öyle üzerinden domates alıyorsanız ne mutlu size. Onun için azotu fazla vermeye çalışmayın. Kocaman kocaman bitki yetiştirmek demek çok fazla domates almak demek değildir. Toprağımız çok asitli olabilir. Asitli olduğu zamanlarda da yaprak uçlarında bir takım kurumalar, sararmalar görürsünüz. Bu potasyum eksikliğinden dolayıdır.
Asitli topraklar, yani aşırı asitli topraklarda, yani yaklaşık olarak domates 5,5-6,5 arasında pH'e sahip topraklarda iyi verim verdiğini biliriz. Ancak bir parça daha böyle asite gittiğimiz zaman bu sefer potasyumla ilgili bir takım sıkıntılar yaşamaya başlarız ve yaprak uçlarında, şu yaprakların uçlarında sararmaya ve kurumaya başlar. Bu potasyum eksikliğinden dolayıdır. Ancak bu potasyumun eksik olduğu demek değildir. Asitli toprak bitkinin içerisindeki potasyumun tekrardan köklerle birlikte toprağa verilmesine neden olur. Bir şekilde çeker o potasyumu. Potasyum da bitkinin içerisinde az olacağı için, ama toprakta fazla olabilir. Bitkinin içerisinde az olacağı için hemen vereceği reaksiyon yaprak uçlarını sarartmak ve kurutmaktır. Onun için çok fazla asitli topraklarda yetiştirme yapmak çok da doğru değildir. Sulama suyunuz mümkün olduğunca yumuşak olsun, mümkün olduğunca da çok soğuk olmasın. Bütün bitkiler için diyorum, hiçbir bitki soğuk suyla sulanmaz. Soğuk suyla sulandığı zaman strese girer. Başta da belirtmiştik. Domates ne aşırı soğuktan hoşlanır ne aşırı sıcaktan hoşlanır. İkisindeki durumlarda da hemen hemen aynı tepkileri, aynı reaksiyonları verir. Düşük sıcaklıklarda besin maddelerini çok fazla bünyesine çekmez. Aynı şekilde aşırı sıcaklarda da onları da çekmeme eğilimindedir ve bitki tamamen kendini durdurur. Ha, bu bize bir avantaj sağlar mı? Sıcak havalarda muhtemelen bir avantaj sağlar. Çünkü sürekli büyüme eğiliminde olan ve çok sıcak havalarda bu geniş büyümeyle birlikte çok başka sıkıntıları da çıkartacağı için bu refleksi bizim için bir avantajdır. Domatesin tepki verdiği başka nedenlerden biri de ışık, güneş ışıklarıdır. Yani çok fazla güneş ışığından da hoşlanmaz, çok az güneş ışığından da hoşlanmaz. Çok fazla güneş ışığı alıyorsa, hatta bunu işte gün içerisinde 12, 13, 14, 15 saatlere kadar çıkan bir güneş ışığına maruz kalıyorsa bunu mutlaka gölgelendirmeye çalışın. Bunun tersi de yaklaşık işte 8-9 saatin altında da alıyorsa yine ayrı sıkıntılar yaşarsınız. Çok yüksek güneş ışınlarında belki bir takım önlemler alma şansımız olabilir. Ancak düşük güneş ışınlarında bu şansımız çok, çok fazla olmaz. Çok fazla kaliteli bir domates yetiştirme sezonumuz geçmeyeceğini söyleyebilirim. Onun için siz bu tarz çok düşük ışıkla alan, güneş ışığı alan noktalarda gölge seven bitkiler yetiştirmeye çalışın. Çok fazla domatesin üzerinde durmayın.
Fide aşaması zincirinin son halkası olan sertleştirme işlemini doğru yapmazsanız fidelerinizi toprağa diktiğiniz zaman nakil şoku yaşayacaktır ve güneş yanıklığı olacaktır. Güneş yanıklıkları barizdir. Diğer sararmalarla karıştırmayalım. Bu bambaşka bir şey, bambaşka bir etkidir, bambaşka bir olaydır. Bu normal sararmalar gibi bir sararma değildir. Çok güneşli günlerde öğlen saatlerinde sulama yapmaktan kaçının. Yani hemen diyeceksiniz ki yaprağın üzerine düşen su damlaları mercek etkisi yaparak yaprağı yakacaktır. Bunu bilimsel olarak doğru olmadığını söyleyebiliriz. Sadece ve sadece etkin su alım saatleri değildir. Saat 9'da ondan sonra hiçbir bitki etkili su alımı yapmaz. Yani köklerinden su çekmez. Döktüğünüz su kökte o şekilde kalacaktır. Ya toprağın geçirgenliği varsa aşağı gidecektir. Geçirgenliği yoksa da kökler suyun içerisinde boğulma noktasına gelecektir ve bir stres yaratacak. Bunun için mümkün olduğunca, mümkün olduğunca demeyelim, hiçbir zaman saat 9'dan sonra sulama yapmayın. Daha erken saatlerde, sabah 7 gibi, 8 gibi sulama yaparsanız elverişli saatlerdir, bitkinin suyu çekeceği saatlerdir. Baştan beri anlatmaya çalıştığımız gibi domates yapraklarının sararmasının birçok nedeni vardır. Bu nedenleri doğru anlayabilmek ve doğru tedaviler yapmakla bunların önüne geçebiliriz. Bitkimizi stresten kurtardığımız zaman hastalıklardan da kurtarırız, zararlardan da kurtarırız ve rahat bir sezon geçirmesine, bizim de kafamızın rahat etmesine neden olabiliriz. Bu adımları doğru yapmak önemli ve zaten gerisi ufak ufak gelecektir. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizi kimsenin doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.